Merhaba, ben Hakan Kahya. Gelin bugün hep birlikte insanlığı tek bir gezegene sıkışıp kalmaktan kurtarıp yıldızlara taşıyacak o büyük hayalin peşine düşelim. Hazır mısınız? Bugün insanlık tarihinin belki de en iddialı projelerinden birini, Elon Musk'ın Mars'ı kolonileştirme vizyonunu mercek altına alıyoruz. Aslında her şey Musk'ın şu basit ama bir o kadar da sarsıcı fikriyle başlıyor. İnsan hayatını tek bir gezegene sınırlamak riskli. Çünkü tüm yumurtalarımız tek bir sepette. Musk'ın bu sözlerinin arkasındaki temel motivasyon aslında hepimizin geleceğiyle ilgili. İnsanlığın uzun vadede hayatta kalmasını bir şekilde garantilemek. Düşünsenize, dünyada yaşanacak büyük bir felaket maalesef türümüzün sonunu getirebilir. İşte Mars bu korkutucu senaryoya karşı bir B planı. Adeta gezegenimiz için bir sigorta poliçesi. İyi ama bu devasa hayal nasıl ete kemiğe bürünecek?
İlk soru şu, peki bu gezegen çapındaki sigorta poliçesi için neden onca seçenek varken Mars seçildi? Hani neden en yakın komşumuz Ay ya da başka bir gök cismi değil de ille de Mars? İşte bu sorunun cevabı projenin tam da kalbinde yatıyor.
Çünkü olay sadece bir macera veya keşif ruhundan ibaret değil. Bu, türümüz için bir varoluşsal zorunluluk. Dünyaya çarpacak dev bir asteroid ya da kontrol altına alınamayan küresel bir salgın insanlık hikayesinin son sayfası olabilir. İşte Mars'ta kurulacak kendi kendine yeten bir medeniyet, insanlığın devamı için bir güvence, geleceğe uzanan bir can simidi olacak.
Tamam, neden sorusunu anladık. Peki ya nasıl? Yani bu vizyonu mümkün kılacak teknoloji nedir? İşte burada işler gerçekten de ilginçleşiyor. Çünkü fikir ne kadar büyükse onu hayata geçirecek teknolojinin de o kadar çığır açıcı olması gerekiyor.
Şunu kabul edelim. Gezegenler arası seyahatin önündeki en büyük engel her zaman ama her zaman astronomik maliyetler olmuştur. Yani eğer koskoca bir şehri başka bir gezegene taşımaktan bahsediyorsak, önce bu temel sorunu çözmek zorundayız.
Şöyle bir düşünün. Sadece bir ton, evet sadece bir ton yükü Mars'a göndermenin bugünkü teknolojiyle maliyeti milyarlarca doları buluyor. Bu rakamlarla bir koloni kurmak yani imkansız. İşte Musk ve SpaceX'in çözmesi gereken ilk ve en temel problem tam olarak buydu.
Ve aranan çözüm uzay yolculuğu anlayışımızı temelden değiştiren bir fikirde bulundu. Tam yeniden kullanılabilirlik. Tıpkı bir uçak gibi düşünün. Her uçuştan sonra onu çöpe atmıyoruz, değil mi? İşte aynı mantıkla Starship ve onun devasa Super Heavy iticisi de defalarca kullanılmak üzere tasarlandı. Fırlatılıyor, görevini yapıyor, itici sapasağlam dünyaya geri iniyor ve uzay gemisi hedefine devam ediyor. Bu basit gibi görünen ama aslında devrimci olan yaklaşım, fırlatma maliyetlerini yüzlerce hatta belki de binlerce kat düşürme potansiyeline sahip.
Maliyeti düşüren bir diğer oyun değiştirici fikirse ISRU, yani yerinde kaynak kullanımı. Mars'a giden bir aracın bir de geri dönüş yakıtını yanında götürmesi görevi neredeyse imkansız hale getirir. Ama bunun yerine Mars'ın atmosferindeki karbondioksiti ve toprağındaki donmuş suyu kullanarak orada, yani yerinde metan yakıtı ve oksijen üretmek, işte bu denklemi tamamen değiştiriyor. Bu Mars'a bir nevi kendi benzin istasyonunu kurmak gibi bir şey.
Peki bütün bu teoriler pratikte ne durumda? Yani bu devasa projenin dünü, bugünü ve yarınına dair atılan somut adımlara şöyle bir bakalım isterseniz.
Bu zaman çizelgesi projenin ne kadar iddialı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Bakın, hedef 2026 gibi çok yakın bir tarihte Mars'a ilk insansız kargo görevlerini başlatmak. Bunu 2028-2030 civarında ilk insanlı görevlerin takip etmesi planlanıyor. Asıl büyük hedef olan kendi kendine yeten bir şehir için 20 ila 30 yıllık bir süre öngörülüyor. Tamamen bağımsız bir medeniyet içinse 40 ila 100 yıllık upuzun bir vizyon ortaya konuluyor.
Elbette bu yol güllük gülistanlık değil. Kağıt üzerinde harika görünen bu planların önünde gerçekten de aşılması gereken devasa teknolojik ve insani engeller var.
Karşımızdaki engeller listesi hem uzun hem de açıkçası biraz göz korkutucu. Mesela Mars'ın dünya gibi koruyucu bir manyetik alanı yok. Bu yüzden yüzey astronotlar için ölümcül olabilecek kozmik radyasyonla adeta yıkanıyor. Atmosferi dünyanınkinin %1'i kadar incecik, bu da dev bir uzay gemisini yavaşlatıp güvenle indirmeyi inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Orada sürdürülebilir enerji ve gıda üretmek, yaşam destek sistemleri kurmak ve tabii ki aylarca süren yolculuğun ve o derin izolasyonun insan psikolojisi üzerindeki etkileri, bunların her biri çözülmesi gereken devasa birer mühendislik ve bilim problemi.
İşte tüm bu zorluklara rağmen nihai hedef Mars'ı sadece ziyaret etmek değil. Hayır, asıl amaç orayı kalıcı bir yuvaya dönüştürmek. Peki bu gelecek şehri neye benzeyecek?
Vizyonun ölçeğini anlamak için sadece şu rakama bakmak bile yeterli. 1 milyon kişi. Evet, yanlış duymadınız. Bu birkaç bilim insanının yaşadığı küçük bir araştırma üssü değil, tam teşekküllü, canlı, üreten ve kendi kendine yetebilen bir şehir kurma hedefinin en net göstergesi.
Peki 1 milyon insan nerede yaşayacak? Ne yapacak? Bu metropolün temel yapı taşları bilim kurgu filmlerinden gerçeğe dönüşüyor adeta. Radyasyondan korunmak için yerin altına oyulmuş ya da basınçlı dev kubbelerle örtülmüş yaşam alanları düşünün, kendi yiyeceğimizi ürettiğimiz kapalı devre tarım sistemleri, yakıt ve temel malzemeleri üreten endüstriyel tesisler. Ve belki de en önemlisi bu yeni dünyanın zamanla dünyadan bağımsızlaşması, kendi kuralları ve kendi yönetimi olan bir topluma evrilme hedefi.
Sonuç olarak Elon Musk'ın Mars projesi, insanlık için hem muazzam bir umut ışığı hem de gerçekten devasa bir meydan okuma. Riskler çok büyük, belirsizlikler fazla ama eğer başarılı olursa türümüzün geleceğini ve evrendeki yerimizi sonsuza dek değiştirebilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Mars'ta kurulacak bir medeniyet, insanlığın bir sonraki dev adımı olabilir mi? Bu konudaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Ve tabii ki bu anlatımı beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.